Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Allahın izniyle hep satrancı düşünüyorum. Sütun toplamalı satranç notasyonunu yazarak satranç hamlelerini yapmayı düşünüyorum Allahın izniyle. Böyle izlediğim videolarda mesela yapılan maçın hamleleri, onu sütun toplamalı satranç notasyonunda nasıl yazarız onu düşüne düşüne hep notasyon, o yeni notasyonda toplama işlemi var. Her sütunda kaç tane taş varsa taşların gidişlerini topluyoruz. Hep toplamalı bir işlem var yani. Allah Teala Musa Aleyhisselam'la 30 günlüğüne anlaştı, vaatleşti. Üzerine 10 gün daha ekledi. Allah'ın vaadi 40 güne tamamlandı diyor. Toplama var. Toplama işlemi yapınca Allah Allah konuşuyoruz, subhanallah. O kadar önemli bir şey. Ben de hep toplamayla ilgileniyorum. Böyle o notasyonu düşünürken toplama işlemini hatırlıyorum. Allah'ın izniyle hep artık kalem tutmaya başladım Allah'ın izniyle. Kalemlere ilgim arttı. Hep satranç düşünmekten elhamdülillah Rabbil Alemin kalemle yani yanımda taşımaya, tutmaya, yazı yazmaya, o notasyonları yazmaya ilgim arttı inşallah. Kalemlerden daha fazla verim alırım. İnşallah ileride bu konuyla ilgili videolar çekerim. Teşekkür ederim. Selamünaleyküm.